Herkese merhabalar, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar yorumlar kısmı kapalı. Ee, yorum yapamayacaksınız. E, çünkü ritüel göstermek istiyorum. Dikkat dağıtmadan tam olarak konuya odaklanmamız için o şekil yaptım. Videoyu sonuna kadar dinleyip, izleyip ihtiyacınız varsa siz de yapabilirsiniz. Konumuz senin hakkında dedikodu yapan, e, seni rezil etmek, e, şimdi şöyle söyleyeyim. Konumuz senin hakkında dedikodu yapanlar, seni rezil etmek isteyenler varsa o kişinin kendini ya da kendilerini rezil etmeniz için ritüel. Ritüelimiz etkili. Hem de herkesin ihtiyacı olan ritüel. Ee, sebep bazen şöyle karalanıyorsun ya mesela ne bileyim haberin bile yok bir şey yaptığından ama senin ismin geçiyor. Ya da ne bileyim sen işinde gücündesin ama seni birileri karalayıp rezil etmek istiyor. E sonuçta senin seviyene yetemediği için ya da sen kendi çoluk çocuğun derdinle uğraşıyorsun. Millet senin derdinden uğraşarak seni rezil etmek istiyor. İşte kim ne düşünüyorsa düşünceleri kendi ayağına dolaşsın. Kim ne düşünüyorsa, ne diyorsa hakkınızda örneğin bu kişilerin işte o konuşmalarının kendisi aslında ortaya çıkarak kendini rezil etsin. Buluştuğu ortamda dedikoducuların sonuçta bir yerde buluşuyorlar. Telefon olsun ya da birbirinin evine giderler. İşte buluştuğu ortamlarda aslında kavga çıksın, rezillik çıksın, kendileri rezil olsun. Ee, ya da biri birini yesinler, senin dedikodunu, senin dedikodunu, senin gıybetini edeceğine birbirinin gıybetini etmeye başlasınlar. İstiyorsan bu ritüeli dilediğin gün ama güneş battıktan sonra yapman gerekiyor. Arkadaşlar burada kimsenin adını tutarak yapmıyorsunuz. Kimsenin mesela seni filan etmek için filan yapıyorum demeyeceksiniz. Dedikodu, gıybet tek taraflı olmuyor. Bir kişiyle olmuyor. Biri soruyor, diğeri cevap veriyor. Ötekisi tasdıklıyor. Öyle düşün. Mantıklı düşünelim. O yüzden de burada filanının adına, filanının ismini tutarak yapmıyorsunuz.
Kimse ilahi adalet, ilahi güç ya da Tanrı Femida var şurada biliyorsunuz. Tanrı Femida var şurada. Bu e, ilahi adalet, ilahi güç kendisi buluyor sahibinin dedikodunun. Senin isim tutarak kendini yormana gerek yok. Şimdi e, şurada görüyorsunuz Tanrı Femida'mız var. E, şimdi arkadaşlar konumuz şöyle. E, güneş battıktan sonra dilediğin gün, güneş battıktan sonra ama karanlık saatinde evinden bir tane ipliği alıyorsun. Şöyle siyah iplik olacak. İpliği sol avucuna doğru, kendine doğru şu şekil çekmen gerekiyor. Şöyle şöyle. Şöyle. Şimdi bir dinleyin ne demek istediğim öncelikle. Dilediğin gün karanlık battıktan sonra, güneş battıktan sonra e, hangi inançtan olursan ol, önemli olan senin inanarak yapman bu ritüeli. E, bu ritüeli yaptığın zaman kimsenin ismini tutmayacaksın. Sadece aklından geçen kimse kendi derdiyle boğuşsun, yeter ki yakamdan düşsün düşüncesiyle ilerlemen gerekiyor. Şimdi e, ben şunu da söyleyeyim. Şimdi ben buradan böyle ritüel gösterdiğim zaman birileri ay benim için mi yaptı, benim için mi yaptı olmanıza gerek yok. Ben işimi yapıyorum. Benim işim her türlü ritüel göstermek. İnsanların hayatta neye ihtiyacı varsa ya da ne için kendini kimden nasıl koruması gerekiyorsa ben onları gösteriyorum. Burada e, ben eğer birine dokunursam yarıda bırakmam. Yapacaksam tam yaparım, yapmayacaksam da hiç yapmam. Ama ben işimi yapıyorum. O yüzden hemen şey o tutuşmanıza gerek yok. Şimdi e, yapman gereken şu: niyet ettim dedikodumu, gıybetimi yapanları, beni rezil etmek, e, etmeye uğraşanları, ağzımı e, pardon şöyle demeniz gerekiyor. Niyet ettim benim ya da ailemin gıybetini, dedikodusunu yapanları, beni ya da ailemi rezil etme, e, etmeye uğraşanları, ağzı yamuk, boş insanları kendimden ya da ailemden uzaklaştırmak için kendi rezilliğinde kendileri uğraşsın, benden uzak, kara güçlere, musallatlar, e, musallatlara yakın olsun dedikten sonra ipi alıyorsunuz şu şekil kırk bir, kırk bir kere şöyle kendinize çekiyorsunuz işte üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, E, ve bunu yaparken de bu sözleri devam ettireceksin. Niyet ettim dedikodumu, gıybetimi yapanlara, beni rezil etmeye uğraşanlara, ağzı, e, ağzı yamuk, boş insanları mesela kendimden uzak, ailemden uzaklaştırmak için. Şimdi mesela bir kere oku, ondan sonra bunu yap. Bir kere oku, şu kere şöyle yap. Hem ritüelin sözlerini kırk bir defa söylemiş olacaksın, daha etkili olur. Hem de kırk bir kez sayını kaybetmemiş olursun. Bunu aldın bu şekil. Mesela bitti. kırk bir defa söyledin. Benden uzak, kara güçlere, musallatlara yakın olsun. İlahi adalet kendisi biliyor. Kimi nasıl cezalandıracağını, kime hangi cezası vermekeni çok iyi biliyor. Şimdi bunu aldıktan sonra burada muma hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Evinizde kullandığınız siyah iplik sonradan gene kullanmaya devam edebilirsiniz. İsterseniz yeni de alabilirsiniz. kırk bir defa bunu yaptıktan sonra sen bunu götürüyorsun. Giriş kapın var ya, iç kısmı, dış kapı, dışından bahsetmiyoruz. Giriş kapının iç kısmına şu şey paspas oluyor ya. E, mesela kapı önüne paspas koyuyorsun örneğin. Giriş kapının iç kısmına bunu koyacaksın şu şekil. Sen beni ağzına alıyorsun işte. Benim adımı ağzına alıyorsun. Ağzına anıyorsun. Ben seni ayak altım olarak görüyorum. Sen beni baş üstünde tutuyorsun. Ben sana ayak altı olarak ayağımın altında tutuyorum demen gerekiyor bunu koyarken yedi kez. Sen beni başüstü tutuyorsun. Benim ağzıma an, an, a, benim adımı anıyorsun. Ağzına alıyorsun ya da siz beni başüstü tutuyorsunuz çünkü işini gücünü bırakıp sizin gıybetinizi ediyorlar. Ee, siz beni başüstü tutuyorsunuz. Çünkü önemlisin onlar için. Ee, adımı, namımı ya da ailemin namını ağzınıza alıyorsunuz. Ben sizi ayağı altına alıyorum. Dedikten sonra işte kapı önüne bir paspas koy. Ya da varsa paspasın altına koy bunu. Yedi gün, yedi gece fark etmez. Bunun üzerinden ev halkı girsin çıksın, girsin çıksın. Altta kalsın. Ondan sonra, ondan sonra yapman gereken yedi günden sonra alıyorsun. Mesela pazartesi akşamı yaptın, bir sonraki pazartesine kadar kalsın. Bunu alıyorsun, yakıyorsun. Yakarken e, bu zaten yom yok oluyor. Gör, bu yakarken hiçbir şey kalmayacak. Yakarken sadece şunu diyeceksin. İplik yok olduğu gibi hayatından yok olun gidin. Bitti. İplikten kalanı direkt çöpe at. Eğer kalırsa parça. Bazı iplikler nakış ipliği almayın arkadaşlar. Dikiş ipliği alın. Dikiş ipliğini kopartabiliyorsunuz. Bakın nakış ipliği sert oluyor. Kopartamıyorsunuz.
Dikiş ipliğini yaktın mı anında yanıyor. İpliğini yakmakta da zorlanıyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi yedi mesela pazartesi günü yaptın örneğin ya da salı yaptın, çarşamba yaptın fark etmez. Bir sonraki e, hafta aynı gün bunu alıyorsun. Aldıktan sonra direkt yakıyorsun. Dilediğin ocağın altı, ocağın üstü, mum, kibrit fark etmez. E, bitti. Ondan sonra parça kalırsa doğrudan çöpe atıyorsun. Bitti. Bu ritüelden sonra dedikodunuzu yapan kişiler, gıybetinizi eden kişiler, Ayşe Fadime'nin, Mehmet'in, Ahmet'in adını tutmuyorsun. Her kimse kendi arasında biri birini yemeye başlayacaklar. Kendi arasında biri birini rezil etmeye başlayacaklar. Size fırsat bulamayacaklar. Kendi derdiyle kendileri boğuşacaklar. Seni rezil eder, ederim derken kendileri rezil olacak. Ne amaçla gıybetini ediyorsa aynı şey kendileri yaşayacak. Çocuklarına mı zarar veriyor? Çocuklarına mı hakkında gıybet mi ediyor? Kendi çocuklarıyla uğraşacak. Bekar birisi ise ona göre işte en sevdiği yerden sonuçta bir gıybet dedikodu çıkacak. Kendi derdiyle uğraşmış olacak. Sebep burada sen iki kelimeyle ne diyorsun? Güneş batarken geç saatinde yapıyorsun. Kara güçler sana musallat olsun. Kara güçlere yakın, e, benden uzak ol dedik gibi. Ritüel sözlerini tekrar söyleyeyim. Niyet ettim. Dedikodumu ya da dedikodumuzu yapanları, beni ya da aileme rezil etmek, e, etmeye uğraşanları, ağzı yamuk boş insanları kendimden ya da ailemden uzaklaştırmak için kendi rezilliğinde kendileri uğraşsın, e, benden uzak, kara güçlere, musallatlara yakın olsun dedikten sonra işte bu şekil ipi kırk bir gezek çevirirken bunu da kırk bir defa söyleyeceksin. Ve e, bunun işin sırrı kara güçler ve mesela e, musallatlar diyorsun. Ayak altı sonuçta ne oluyor? E, ayakkabından pis yerlere gidiyorsun, mezarlığın yanından geçiyorsun, pazara gidiyorsun, marketlere giriyorsun. Sonuçta ayak altı pis oluyor, değil mi? Musallatlar nerede dolaşıyorlar? Pisliklerde dolaşıyorlar. İşte musallatları, kara güçleri buna musallat ediyorsunuz. Bu kadar basit. Ondan sonra Rana Hanım kapı üstüne koyabilir miyim? Düşmanın baş tacı etmek istiyorsan koyabilirsin. Yok eğer düşmandan gerçekten kurtulmak istiyorsan senin yapman gereken kapı altına koyuyorsun. Bitti. Ondan sonra da bunu ne yaptın? Yakıyorsun. Yaktıktan sonra da sen kendi yoluna git. Kimsenin adını tutarak, onun bunun ismini, namını dile getirerek yaptığınız zaman sonuç almayacaksınız. İlahi adalet ya da sen hakikaten haklıysan, sonuçta var ya bizi gören duyan, sonuçta Allah var deyip konuşuruz ya, işte sen adalete bırakacaksın. İlahi adaletin gözünden hiçbir şey kaçmaz. Hayırını görün. Dilediğiniz gün Güneş battıktan sonra geç saatinde yapıyorsunuz ve yaparken de onu bunu düşünmeyeceksiniz. Sadece doğrudan senin yapman gereken, yeter ki benden uzak Allah'ına yakın ol dedik gibi bunu yap, et, hayrını gör. İşte kolay kolay böyle ritüeller vermiyorum. Verdiğim zaman da ee, onun bunun adını tutarak yapma diyorsam ad tutarak yapmayın. Çünkü dedikodu bir kişiyle olmuyor. Bir kişinin günahını almayın. Orada birçok kişi olduğu için kimin ayağının altından çıktı, kim önce bunu planladı, kim seni mesela o insanların içinde daha çok kötü mesela kötülük besleyip senden nefret ediyorsa ona daha çok bu etki gösterecek. Bence işte herkes kendi derdiyle uğraşırsa, onun bunun dedikodusunu yapmazsa e, ilahi adalette yaşadıkları mesela yaşattıklarını kimseye yaşatmaz. Yok uğraşırsanız ya da onun bunun derdini dert ederseniz e, demek ki başınıza gelen de mecburen çekeceksiniz. E, bilip bilmeden insanları eleştirmek, bilip bilmeden insanların hayatına burnunu sokmak, bilip bilmeden insanların yuvasını dağıtmak, bilip bilmeden insanların huzurunu kaçırmak, sırf kendi zevkin için, kendi mutluluğun için ya da kendin e, sırf insanların yanında ortada bir şeyler olsun gibisinden kendini üstün insanları e, mesela ne bileyim hor görüyorsan işte olması gereken de senin de ayağı altı olman gerekiyor demek istiyorum. İşte düşman bunu hak ediyor. Hayırını görün.